Kapadokya Alan Başkanlığı'nın bölgenin tarihi ve kültürel değerleri ile doğal kaynak değerlerini korumak amacıyla kaçak yapılaşmaya karşı mücadelesi devam ediyor. Ürgüp'te restoran olarak kullanıldığı tespit edilen kaçak bir yapı Kapadokya Alan Başkanlığı tarafından kaldırılıyor. UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi'ndeki Kapadokya'nın tarihi, kültürel ve doğal mirasını koruyarak geliştiren ve gelecek kuşaklara aktarılması anlayışıyla hareket eden Kapadokya Alan Başkanlığı, kaçak yapılarla mücadelesine devam ediyor. Bu çalışmalar kapsamında Ürgüp ilçesi Yeni Cami Mahallesi'nde kentsel sit alanında kültür varlığı olarak tescilli yapıya bitişik yapılan, hukuki ve idari süreci tamamlanan ve restoran olarak kullanılan kaçak yapı Kapadokya Alan Başkanlığı ekiplerince kaldırılıyor. Kapadokya Alan Başkanlığı'nın bölgenin tarihi, kültürel ve doğal zenginliklerini koruyup geliştirerek bu değerlerin gelecek kuşaklara aktarılması için çalışmalarına devam edeceği belirtildi.
Yeni İstanbul'da geçti. Yok ben de.